Merhaba sevgili borsa yatırımcıları. iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyrek bilançoları gelmeye devam ediyor. Bizler de bilanço inceleme serimize aynı hızda devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz ülkemizin en büyük havayolu şirketi olan, dünyanın ise en büyük on havayolu şirketlerinden biri olan Türk Hava Yolları. iki bin yirmi dört yılının genel itibariyle birçok sektör ve şirket için zaten kötü geçtiğini her videonun başında söylüyorum. Bunun sebeplerini daha önce de anlattığım gibi yüksek faiz, yüksek enflasyon vesaire vesaire. Fakat havayolu sektörü veya havayolu şirketleri bu konuda net olarak pozitif ayrıştı. Yani bu tür olaylardan çok fazla etkilenmediler. Bu sektörü negatif etkileyecek yegane konu arkadaşlar döviz tarafındaki sert ve agresif yükselişler. Bu ve buna benzer sorunlar ister istemez bu sektörde negatif etkiye sahip ve sebep olabilir. Fakat iki bin yirmi dört yılı böyle bir yıl malumunuz olmadı. Haliyle iki bin yirmi dört yılı gerçekten de iyi geçti diyebiliriz. Şimdi gelin hep beraber her zaman olduğu gibi bilanço inceleme sistemimize geçelim. Her zaman olduğu gibi iki bin yirmi dört yılının son çeyrek ve son işlem gününe uygun olaraktan tüm fiyatları ve oranları ben sol sütuna yazdım. Sağ sütuna ise her zaman olduğu gibi ideal oranları, istediğimiz oranları yazdım ve ortasında da puanladım. Şirketin iki bin yirmi dört yılını son çeyrek ve son işlem gününü iki yüz seksen bir T L ile kapattı. Mevcut fiyatlamalar, mevcut bilançolar ve bundan sonraki sektörel beklentiler göz önünde bulundurulduğu zaman minimum üç yüz seksen altı T L'lik bir hedef fiyatı olduğunu söyleyebiliriz. Bu hedef fiyatı bana göre taban bir hedef fiyatı, çünkü en kötüye göre açık söylemek gerekirse belirlediğimiz bir fiyat bu. Yani beklenti üstü gelecek her türlü bilanço bu hedef fiyatı da yukarı yönlü tetikleyecektir. Mevcut fiyatı düşünüldüğü zaman şirketin potansiyelinin çok da düşük olmadığını söyleyebiliriz. Şirketin net kar marjına geldiğimiz zaman biz şirketten yüzde on beşlik bir yıllık net kar marjı istedik. Şirket bize yüzde on beş nokta yirmi bir getirdi. Gayet iyi, gayet istediğimiz oranın üstünde kabul edilebilir bir oran, istikrarlı bir oran. Bu yüzden on üzerinden yedi puanı verdik. Çeyreklikte biraz daha zayıf bir görünüm var ki bunu açık söylemek gerekirse çok yadırgamamak lazım. Çünkü biliyorsunuz son çeyrek bilançoları ve yılın ilk çeyrek bilançoları genellikle bu sektörde mevsimsellikten dolayı kötü gelebiliyor. Yani diyeceksiniz ki kış turizmi de var, tam olarak öyle olmuyor arkadaşlar. Çünkü yaz turizmi için bu bölgeye tercih edilebilecek daha az ülke veya daha az bölge varken kış turizminde malumunuz Avrupa'nın her yeri zaten kış turizmine uygun hale geliyor. Bu yüzden kışın, e, daha az, açık söylemek gerekirse hem de hava muhalefetleri gibi konulardan dolayı daha az kar ettiklerini söyleyebiliriz. Haliyle şirketin yüzde on iki nokta altmış yedilik çeyreklik, e, net kar marjı bana göre kabul edilebilir olsa da istediğimiz oranın altında olması sebebiyle on üzerinden beş puan verdim ama dediğim gibi benim için hiçbir sıkıntı yok.
FAVÖK tarafına baktığımız zaman biz şirketten yıllıkta yüzde yirmi üçlük bir FAVÖK istedik. Şirket bize yüzde on sekiz nokta yirmi sekizlik bir FAVÖK getirdi. Çeyrekliğe baktığımızda ise yüzde on dört nokta yirmi altılık bir FAVÖK getirdi. Yani son çeyrek aslında şirketin yıllık FAVÖK'ünü de aşağı çekmiş görünüyor. Bu net kar marjı için de zaten geçerliydi. Fakat e, çeyreklikteki özellikle kötü olması beni çok fazla şaşırtmasa da ve bu yüzden on üzerinden üç puanı versem de yıllıktaki FAVÖK marjının bu kadar kötü olması açık söylemek gerekirse beni biraz şaşırttı. Yani daha iyi bir faaliyet karlılığı beklerdim ben e, Türk Hava Yolları üzerinde. E tabi bunu bundan sonraki çeyreklerde başarabilir. E, bu potansiyeli var ama açık söylemek gerekirse bunda en azından yüzde yirmi bir civarında bir FAVÖK isterdik. Fakat başaramadı. Bu yüzden çeyrekliğe on üzerinden üç, yılda ise on üzerinden dört puanı verdim. Öz sermaye karlılığına baktığımız zaman aslında burada da iyi bir görünüm yok. Şirketten yüzde otuz dörtlük ki bu şirketler için şart arkadaşlar. Yani öz sermaye ve aktif karlılık gerçekten de şart. Öz sermaye karlılığının yüzde otuz dört olması gerekirken yüzde yirmi civarında geldiğini görüyoruz. Yani şirkete yapılan yatırımların karlılık tarafında verimli kullanılamadığını görüyoruz. Şimdi bu sektörde böyle bir ihtimal söz konusu olamaz. Bu tür sektörlerde yatırımlar zaten direkt faaliyet üzerine. Yani Ar Ge ve benzeri şeylerden bahsetmiyoruz burada. Direkt olarak faaliyete geçen yatırımlardan bahsediyoruz. Bu yüzden burada tabii ki belki de şirketin yatırımlarındaki yavaşlamalar da etkili olmuş olabilir. Veya dünyadaki genel yavaşlamanın burada yatırımların faaliyete geçmesini engellemiş de olabilir. Fakat ne pahasına olursa olsun bu kadar kötü öz sermaye karlılığıyla karşımıza gelmemesi gerekirdi. Bu yüzden on üzerinden dört puanı verdim. Aktif karlılık tarafına baktığımız zaman şirketten yüzde on civarında bir aktif karlılık beklerken yüzde dokuz nokta yirmi altı getirdiğini görüyoruz. Yani kötü değil. Yani istediğimiz oranın evet bir tık altında ama bir de son çeyrek bilançosunun da bu işin içinde olduğunu düşünecek olursak yüzde dokuz nokta yirmi altılık bir aktif karlılık benim için kabul edilebilir. Şirketin en azından varlıklarının karlılıkta iyi kullanıla-, kullanıldığını, verimli kullanıldığını görüyoruz. Bu yüzden on üzerinden altı puanı uygun gördüm. Faaliyet tarafına gelecek olursak şirketten yıllık satışlarını yüzde kırk beş civarında arttırmasını istedik. yüzde kırk sekiz arttırdığını görüyoruz. Bunun yanında satışların çeyreklikteki artışlarında yüzde on bir nokta iki olması gerekirken yüzde on iki nokta, yüzde otuz iki nokta sekiz olarak arttırdığını görüyoruz. Şuraya dikkat. Son çeyreklerdeki yani son çeyreklerdeki yükselişin yıllıktan daha yüksek olmasını isteriz. Neden biliyor musunuz? Çünkü son çeyreklerimiz en kötü dönemlerimiz. Haliyle son çeyrekler eğer ki ortalamadan yani yıllıktan daha fazla yükseliyorsa bu şirket için muazzam bir başarıdır. Mesela burada bunu göremiyoruz. Şirketin yıllığı yüzde kırk sekiz iken çeyrekli yüzde otuz iki civarında. Burada yüzde kırk sekiz veya yüzde kırk dokuz görseydik bunu mükemmel olarak kabul ederdik ama mevcut e, durumu da tabii ki de kabul edilebilir. Onu da e, net olarak söyleyebilirim. Aktif devir hızına baktığımız zaman şirketten bir sıfır altı civarında bir aktif devir hızı istedik. sıfır altmış bir getirmiş. Yani şirketin en azından yatırımlarını satış tarafında kullanabildiğini görüyoruz. Bakın bu şu mesajı veriyor bize. Şirket evet Karlılık tarafında, net kar tarafında istediğimiz orana yakın bir sıkıntı yok. Çeyreklikteki düşüş de kabul edilebilir, sorun yok. Faaliyet karlılığı ama net kar demiyorum. Faaliyet karlılığında istediğimiz oranlara ulaşamamıştık. Az önce konuştuk. Fakat satabiliyoruz. Demek ki bu ne demek? Faaliyet karlılıklarımızı geliştirmemiz gerekiyor. Şirketin faaliyetlerini daha iyi yönetmesi gerekiyor anlamına gelir. Çünkü aktif devir hızı bize gösteriyor ki böyle bir şey ve böyle bir potansiyel mümkün. Haliyle burada da on üzerinden yedi puan verdim. Stok devir hızına kesinlikle geçiyoruz bu sektörde. Borç devir hızına geliyoruz arkadaşlar. on bir nokta sekizlik borç devir hızını biz bu sektörde ve şirkette kabul ederken şirket arkadaşlar on üç yirmi altı getirmiş. on üzerinden yedi puan verdik. Yani şirket borçlarını ödemekte herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Benzer bir görüntü alacak devir hızında da var. yirmi iki isterken yirmi altı nokta on bir getirmiş. Şirketin bu konuda da herhangi bir sıkıntı yok, sıkıntısı yok. Şirket alacaklarını çok rahat bir şekilde tahsil edebiliyor ki zaten bu da çok normal diye düşünüyorum. Yani bu sektörde ödemeler cash oluyor arkadaşlar. Yani direkt çok kısa bir süre içinde hesaplara geçiyor. Bu yüzden açık söylemek gerekirse bunlar çok şaşırtıcı değil. Zaten bu şirkette nakit akışının çok yüksek olduğunu da hepimiz biliyoruz. Bu yüzden şirketin para darlığına bakın, kar, zarar vesaire bahsetmiyorum. Para akışında para darlığına düşmesi pek mümkün görünmüyor. Şirketin fiyat kazanç oranına baktığımız zaman bir şirketten dörde kadar olan F K'ları kabul edeceğimizi söyledik. üç kırk iki getirmişler. Haliyle on üzerinden yedi puan hak ediyor. Şirketin net kar tarafında ucuz olduğunu söyleyebiliriz. F D F A Ü K tarafına baktığımız zaman biz şirketten beş F D F A Ü K'ü kabul edecekken dört nokta seksen yedi olarak getirmiş. Şirketin faaliyet tarafında da ucuz olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri defter değerine baktığımız zaman biz şirketten sıfır nokta yedi P D D'yi kabul edecekken sıfır elli yedi geldiğini görüyoruz. Haliyle değerleme olarak da ucuz olduğunu görüyoruz. Burada şuna dikkat. Türk Hava Yolu gibi bir şirketin defter değerinin sıfır nokta yedi olmasını istiyoruz artık. Düşünün, şirket o kadar ucuz. Normalde bire kadar çıkması lazım. Ama bu sektörde ve bu şirkette artık bu çok normalleşti. Olmaması gereken bir normallik. Varlıklarını çok hızlı arttırdığı için belki de, ama gene de dediğim gibi kabul edilebilir düzey sıfır nokta yedi civarı. Bu yüzden burada da dokuz nokta, e, e, on, onun üzerinden yedi puanı vermeyi doğru buldum. Yani genel itibariyle hem net kar tarafında hem faaliyet tarafında hem de değerleme olarak ucuz bir şirkette karşı karşıyayız. Çeyreklik hisse başı kâra baktığımız zaman bir şirketten dokuz lira altmış beş kuruşluk bir çeyreklik net kar marjı isterken şirket on yedi nokta yetmiş altı lira getirmiş. Mükemmel bir kar. Mükemmel bir kar. Ay haliyle on üzerinden on puan verdim. on üzerinden on puanı gerçekten hak ediyor. Şunu da söylemekte fayda var. Bu kadar fazla kar ediyorken bu kadar az temettü vermek. Ama ben bunu zaten temettü dağıtacağız dediklerinde de söyledim. Bana göre Türk Hava Yolları iyi bir temettü şirketi olamaz. Çünkü böyle bir zihniyete sahip değiller.
Dağıtabilecek potansiyelleri var. Ama maalesef bunu kullanmayı seçmiyorlar. Kullanmayı seçerlerse, seçerlerse çok farklı konular tabii ki konuşabiliriz. Bunun yanında bu kadar borç varken temettü dağıtmaksa ayrı bir komedi tabii ki. Nakit oranına baktığımız zaman biz şirketten sıfır nokta dört nakit oranı kabul edecekken sıfır nokta altmış üç getirmişler. İstediğimiz orandan çok çok üstte. Bu yüzden on üzerinden dokuz puan hak ettiğini net olarak söyleyebilirim. Borçluluk tarafına baktığımız zaman biz şirketten yüzde ellilik ve yüzde elli ve altını kabul edecekken şirketin finansal borç oranını yüzde otuz beş nokta sıfır bir olarak getirdiğini görüyoruz. Burada on üzerinden yedi puan verdim fakat kaldıraç oranı çok kötü. Yani bence beş puanı da hak etmiyor burada. Biz yüzde elli üzeri şirketleri asla kabul etmeyiz. Ve maalesef Türk Hava Yolları inatla borçlarını ödememek istiyor. Bunun tabii ki siyasi taraftaki destekler, devlet desteğinin de etkisi var. Çünkü borçlarını ödeme gibi bir ihtiyacı yok. Zaten borçların önemi yok. Kabul edilebilir bir durum ne kadar ahlaki olması da ama bu kadar yüklü bir borç ile faaliyetlerine devam etmesi kesinlikle kabul edilebilir değil. Evet, finansal borç oranı düşük. Yani faize dayalı borçlara daha düşük ama genel borçluluğu tehlikeli kırmızı noktanın üzerinde. Haliyle kesinlikle kabul edilebilir değil. Bana göre on üzerinden iki veya üç puan hak edecekken ben gene finansal borç oranının düşük olmasından dolayı on üzerinden beş puan verdim ki dediğim gibi hak ediyor mu? Hak etmiyor arkadaşlar. E, net borç tarafına baktığımız zaman şirketin e, iki yüz yetmiş, e, iki yüz yetmiş beş nokta dokuz milyarlık bir e, borç getirdiğini, net borç getirdiğini görüyoruz. Burada tabii ki önceki çeyreklere göre borçlarında ciddi bir azalma var mı diye soracak olursanız hayır arkadaşlar, bir önceki çeyreğe göre çok ciddi bir azalma şirkette söz konusu değil. Bu tabii biraz olsun bir azalma var. Evet doğrudur ama yani iki yüz seksen iki milyardı yanlış hatırlamıyorsam iki yüz yetmiş beş milyar inmiş. Yani çok ütopik bir azalma yok. yüzde bir yüzde iki civarında. Haliyle şirketin mevcut net borcunun çok yüksek olduğunu kabul etmek gerekiyor. Gene de tabii ki net borç FAVÖK'ünde iki buçuğun altında olması sebebiyle on üzerinden altı puanı verdim. Yani bana soracak olursanız hala borç tarafında ciddi sıkıntıları var. Net borç FAVÖK'de de haliyle altı puan verdik. Çünkü niye iki buçuğun altında zaten kabul edilebilirken iki nokta sıfır iki getirmiş. Bana göre ama yine de iki nokta sıfır iki Türkiye şartlarına çok makul değil. Yani evet kabul ediyorum, hep de kabul ediyorum, on üzerinden altı yedi puan veriyorum ama yani iki sıfır iki, ikinin üstü de kabul edilebilir olmaması lazım normalde. iki buçuğun üstü ise felaket zaten biliyorsunuz. Ama dediğim gibi gene de kitabi olarak bize ne söyleniyorsa, bilim bize ne söylüyorsa ona uygun hareket ediyoruz. Bu yüzden on üzerinden altı puanı verdim ama dediğim gibi burada da biraz daha da, e, biraz daha düşük bir puan açıkçası alabilirdi. Cari orana baktığımız zaman bir isterken bir sıfır sıfır bir getirmiş. Yani şirketin borçluluğu sanki ayarlanmış gibi Çok çok kötü değil, kötü seviyesinde tutulmaya çalışmış. Yani şirketin kaldıraç oranı yüzde ellinin bir tık üstünde, cari oran birin bir tık üstünde, net borç çok az azalmış. Net borç FAVÖK iki nokta sıfır iki, yani ikinin bir tık üstünde. Yani genel itibariyle sanki borçluk böyle ayarlanmış gibi gözüküyor. Ama genel itibariyle bana göre kötü bir borçluk durumu söz konusu. Genel bilançoya baktığımız zaman altı nokta elli dokuzluk bir puan verdik. Çünkü iyi bir bilanço gibi gözüküyor. Fakat açık söyleyeyim, daha iyisini yapabileceğine inandığım şirketlerden biri. Özellikle faaliyet karlılığının bu kadar geride kalması kabul edilemez. Bunun yanında öz sermaye karlılığının da aynı şekilde bu kadar geride kalması kabul edilemez. Devir hızlarında herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Çarpanlara göre de ucuz bir şirket, bir sıkıntımız yok. Hisse başı kar ve nakit tarafında da bir sıkıntımız yok. Fakat bu şirketin artık bu borçluk tarafını adam gibi düzeltmesi gerekiyor. Yani evet, şirket iyi, hep de büyüyecek, hep de kazanacak, bundan kuşku yok. Ama kazanıyorum diye, daha fazlasını kazanacağım diye, destek alıyorum diye bu kadar salmanın da bir manası yok. Açık söylüyorum, şirket gerçekten biraz olsun profesyonel yönetilebilse ben bu şirketin mevcuttan çok daha karlı hale gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu şirket giderlerini, faiz giderlerini ve diğer giderlerini, yani borçlarını ciddi şekilde minimalize edebilir. Bu kadar minimalize ederse de şirketin yıllık karını biz büyük ihtimalle totalde yüz on üç milyarlarla konuşmayacağız. iki yüzlerle falan konuşacağız. iki yüz milyarlarla falan konuşacağız. Yani bu kadar kar edebilecek bir şirketi bu kadar az kar ettirilebilir hale getiriyorlar. Bu da açık söylemek gerekirse kafa karıştırıcı sorulardan biri. Umarım yararlı olmuştur. Ucuz bir şirket, büyüyecek bir şirket, ülkemizin gururu. Gerçekten de her yerde gördüğümüzde mutlu olduğumuz bir şirket. Daha da yukarı gider umarım. Daha da fiyatlar umarım. Daha da yatırımcısına kazandırır ve daha fazla temettü verir umarım. Ee, bir sonraki bilançosunu daha iyi olarak görmek dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ayrıca beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.